Bugün yanımda bir önceki videodan ve bir tane daha videomuzdan Yağız Ali var ve Alperen var. <laughs>
Selamun aleyküm. Bugün part 2'sini çekiyoruz. Yani kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Evet. Yarın part, eğer bugün de para almazsa yarın part 3'ü gelecek arkadaşlar.
Ne? Bugün ne almışsa?
Para dün binlerde bir para çekti bu uygulama.
Evet. 1 milyon dolar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu video çekeceğiz diye binlerde.
Şu anda ben parkur yapıyorum he.
Hemen giriyorum şu anda dünyaya.
Merhaba arkadaşlar.
Lan
Arkadaşlar bugün sizi hiç bekletmeyeceğiz.
Alperen düştüm.
Dün
Düştüm lan.
sizi çok beklettik. Bugün sizi hiç bekletmeyeceğiz. Emin olabilirsiniz. Ve girdik bile.
Hatta şu an birinci yerdeyim.
Oğlum blok nerede? Lan blok nerede? Öldüm.
Neredesiniz?
Öldüm lan. Ha.
Neredesiniz oğlum? Oğlum dünyada mısınız?
Sen PlayStation'da mı oynuyorsun?
Ne alaka?
Oğlum Leon Alpen 2 oyuna katıldı diyor.
Ben tabletten oynuyorum.
Oğlum Leon Alpen 1784.
Ceco seni öldüreyim diye kendimi öldürdüm lan.
Hiç
Oğlum, ama adında Leon Alpen 1784 2 yazıyor. Oğlum
Leon Alperen yazan hiç kimse yazmayın.
Bay bay Cem.
Leon Alperen oyundan ayrıldı diyor.
Leon Alperen yazan
Leon Alperen 1784 2 oyundan ayrıldı diyor.
Leon Alperen diye hiç kimse atmayın.
Oğlum ne vuruyorsun kanki?
Leon Alperen'in hiçbirisini atmayın.
Kanki bana niye vuruyorsun? Kanki vurma.
Gel vs atıyoruz.
Lan kanki ne VS'si?
Gel ben vs atıyoruz.
He tamam kanki VS.
Gel vs atıyoruz.
Kanki benim canım az ama. Ben VS'de iyiyim kanki. Alperen. Yanlışlıkla sana vurursam bir şey deme.
Kim düştü?
VS'ye devam, VS'ye devam, VS'ye devam, VS'ye devam, VS'ye devam, VS'ye devam.
Ya ilk başta ben.
Ne yapıyoruz?
Lan elimde niye çiçek var? Dur bir. Dur lan çiçeği yiyecektim.
Oy! Ana.
Beto dur oğlum ya.
Kanki bende de var, ne oldu?
Çiçeği yiyecek.
Kanki ben ektim bile.
Sandıkta ne var? Bok. Hangisi tek blok?
Hangisi tek blok?
Crafting table'ın yanındaki.
Crafting table'ın yanındaki. Hayır ben kazıyorum beyler, uzaklaşın. Uzaklaşın yoksa ışınlanıyorsunuz.
Yoksa ışınlanıyoruz, evet. Domuz çıktı. Haram, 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 haram. Acil, acil operasyon. Kanki yanlışlıkla vurdum.
Lan bana niye vuruyorsun?
Kanki yanlışlıkla vurdum la. Kanki yanlışlıkla vurdum demiyor mu?
Ben de yanlış.
Kafamla sana vuracağım.
Benim operatör yapsanıza.
Aa!
Oğlum operatör var mı ki oyunda?
Bana
Herhalde var.
yatak yap. Al şunları bana yatak yap.
Sana yatak yap. <laughs> Sana yatak yap.
Lan ne varayım?
Sana yatak yap. Sana yatak yap. Sana saman.
Lan.
Çekil. Alperen'e yatak yapıyor.
Alperen'e hesap yapacağım ben çok kolay.
Oğlum ben yapmaya başladım bile.
Ha?
Alperen ben sana yatak yaptım.
Oğlum ne oluyor?
Alperen ben sana yatak yaptım. Ay, ben Alperen'in yatağını koyuyorum.
Sana bir hediyem var. Gel. Sana bir şey vereceğim.
Ben ne yapacağım?
Al.
Oğlum dur. Şunu. Oğlum 4 tane oldu. Ha bu da Yaman'ın olsun, Yaman gelirse.
Bir daha kayıt yapalım haydi.
Ya Akay gelecek. Nam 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 nam.
Alpo ne yapar şurada? Alpo dur aklıma gidiyor.
Arkadaşlar videonun burasına geldiğimizde kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hayır unutun.
Ya unutmayın. Alperen unutun deyince <laughs> Yağız Ali unutun deyince bir kere sen şey demiştin bana videoda arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın demiştim ben.
Ben niye?
Alperen de hayır unutun demişti.
Ha.
Ondan sonra oğlum kemik tozlarını kim aldı, kemik tozlarını?
Alperen.
Alperen çabucak kemik tozlarını vermen gerekiyor bana.
Yazıcıyla beni atıyoruz.
Oğlum ama kemik tozlarını alma o zaman. <laughs>
Ya ben niye tekim oğlum?
Ya şaka yaptım Cece ya. Bu arada kemik tozlarını alanlar hemen sandığa koyacağız.
Video çok uzak.
Eğer kemik tozu aldı...
Ben sandığa, büyük sandığa koyuyorum.
Tamam koy. Tüm adayı çiçek yaptım.
Oğlum bırakın lan ben atmayayım.
Tüm ada artık çiçek.
Büyük sandığa koydum. Şuna, buna koymadım, şuna koydum.
Dur ben azıcık şey yapacağım.
Heh. Dur.
Ben azıcık blok kıracağım.
Tamam. Oğlum ne yapıyorsun?
Kim vurdu bana?
Bana kim vurdu asıl?
Oğlum herkes içe girdi.
Oğlum kim vuruyor lan?
Oğlum ben kazıyorum lan, ben kazıyorum.
Sen bana
Aa, ben de düşüyorum.
yine boşluk var. Aa.
CECO
Aa.
Oğlum çok iyi eşyalarımız olduğunda düşeriz.
7068 Leon Alperen 1784 dünyanın dışına düştü.
Ya
Oğlum bu arada kazma yapınca acaba...
bayağı bir geliştirdikten sonra blokları size koyacağım.
Beyler bir kazma yapsanıza. Bir kazma yapsanıza.
Abi koyamıyorum ben blok.
Arkadaşlar videoya like atmayı da unutmayın.
Cem çekilsene.
Oğlum crafting table'dan kazma yaptım da.
Yapma ben kazıyorum.
Yani yapamaz mıydım?
Dur bekle.
Oğlum taş gelsin artık ya bir tane. Taş ne? Taş yok.
Bakın parkur buldum. Parkur çok kolaymış.
Parkur mu?
Parkur geçtim.
Oğlum taş nerede taş? Taş yok.
Taş yok.
Dünyanın en malcı Skyblock bu ya. Bir tane taş yok.
Sen bana vurdun.
Dünyanın en mal Skyblock'una hoş geldiniz. Aa dur aslında bu arada şu anda bana hiç kimse vurmasın.
Benim şu anda oyunum dondu. Benim şu anda oyunum dondu. Ben şu anda havaya uçtum.
Yok hala gelmiyor.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor? Bakın bana saldırana kılıçla vururum he.
Arkadaşlar size söyleyeyim ki eğer 3.
Bay bay. Oğlum kılıcım gitti Alperen.
seriyi arkadaşlar size söyleyeyim ki eğer 3.
Sen bana saldırmıştın. Sen bana saldırmıştın. Ah.
seriyi yaparsak 3. seride farklı bir kişinin Skyblock'unda oynayacağız.
Nasıl o?
Çünkü bu Skyblock'ta hiç bir tane bile taş çıkmıyor.
Ay dünyanın.
Hadi yallah bismillah ben de atladım.
Tamam.
700 CECO 7628 dünyanın düştü.
Ya. Ya dünyanın aşağısına düştüm. Sen ne varsın Jojo? Aa, ne öldü lan? Lan.
CECO
Lan.
Aa ben nasıl?
7628 dışına düştü.
Zaten askı var.
Lan Cem.
Eren 1784 dünyanın dışına düştü.
Bunu öldüreceğini biliyordum.
C 1628
Ay.
Oğlum bırakın artık azıcık Skyblock'a odaklanalım oğlum. Birbirimize vurmayalım.
Oğlum ama zaten odaklansa taş bile gelmiyor.
Saldırma, ben sana saldırdım.
CECO 7628 dünya
Aa tavuk buldum öldüreceğim.
Taş gerekiyor. Taş, taş, taş.
Lan domuz. Git lan başımızdan.
CECO 1628
Haram. Git lan.
Horama!
Ha.
Oha havuzu, domuzu havada öldürdüm.
Ben ama öldürdüm.
620 dünyanın dışına düştü.
Haydi o
Valla.
Ya ne oluyor?
bitti.
Oyunum bozuldu.
Taş! Taş! Taş geldi.
Oğlum bırakın artık azıcık.
Ya da ben sana mı vurdum az önce?
CECO 7628 dünyanın dışına düştü.
Asıl ben sana mı vurdum?
Benim oyunum bozuldu.
Taş!
Ya oyunum bozuldu. Saldırmayın ya. Cem ne yaptın?
Taş!
628 dünyanın
Çin. Taş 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 taş.
Kim var buraya?
Oğlum boşlukta yürüdüm.
CO 78 dünyanın dışına düştü.
Ne yapıyorsun?
Bana taş verin.
Sen bana vurdun lan. Tavuğum vardı oğlum.
Yani.
Bırakın savaş ilanıdır.
Neyse ben de düşeyim. Ben de düşeyim.
Bu savaş ilanıdır.
Hepimiz düştük.
Savaş ilanıdır bu.
Dünyanın dışına BLC 28 dünyanın dışına düştü.
Artık <laughs>
Ya hocam oyunum dondu.
arkadaşlar eğleniyorsunuz mu? Eğleniyorsunuz mu?
Ya oyunum dondu.
Eğleniyorsanız seri...
Oyundan atıldı.
Tamam, davet geliyor, davet geliyor, davet geliyor, davet geliyor, davet...
Kim beni oyundan attı?
Ben at... Bu bir savaş ilanıdır.
Ben atmadım.
Bu bir savaş ilanıdır.
Atmadın ki. PlayStation'ıma attın.
Bu bir savaş ilanıdır.
Bana atmadın ki, ben PlayStation'ıma attın sen.
Oynuyorum.
Sen benim PlayStation'ıma attın.
Aa, katıldım.
Oyuna katıl.
Ben
Abla.
Bu bir savaş ilanıdır.
PlayStation'dan oynuyorum.
Bu bir savaş ilanıdır. Lan Alperen.
Ben oynamıyorum ki.
Döveyim mi bunları?
Lan Alperen bana vurma sana.
İkisini de döveyim mi?
Ben şu anda oynamıyorum ki.
Oğlum kim oynuyor?
Ben şu anda...
Kim oynuyor?
Benim kuzenim var yanımda. O oynuyor.
Lan vurma.
Benim kuzenim var yanımda. O oynuyor şu anda.
Arkadaşlar bu videoyu bitiriyorum burada. Bu video bence troll videosu.
Ne yapıyorsun oğlum? Cem sakın bitirme.
Kuzeniyle PvP atıyorum.
Ben yapmıyorum. Kuzenim yapıyor.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum.
Benim mi?
Bu Alperen'in kuzeni bizi trollüyor.
Hayır. Sonuna gelmeyelim.
Bunun yüzünden videoyu bitireceğim.
Hayır dur.
Arkadaşlar. He.
Dur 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 dur.
Ne?
Dur dur oyuna katılacağım. Oyuna katılacağım.
Oğlum ben de oyundan ayrıldım.
Dur oyuna katılacağım. Oğlum niye oyuna katılıyorsun?
Arkadaşlar eğer Alperen'in kuzeni yine bizi trollerse bu video bitecek burada.
Ne alaka, ben mi oynuyorum?
Evet sen oynuyorsun.
Evet oynuyor.
Hayır, Alperen oynuyor.
Ben oynamıyorum.
Oğlum Alperen oynamıyor işte.
Yeniden Norma noktası hayat.
Ben dünyaya gidiyorum.
Ben de giriyorum.
Alanda uyuyabilirsin.
Ben moderatörüm.
Arkadaşlar inşallah bu Alperen'in kuzeni bizi yine trollemez.
Ben sana çok pis fight yapıyorum. Takım alacağız değil mi?
7600
Alperen dünyadan atarım he.
Ya ben oynamıyorum.
İşte Alperen oynamıyor. Alperen hala. Arkadaşlar burada bu videonun sonuna geldik.
Dünyaya girebilirsem güzel olacak.
Bugün bize
Hayır Cem sakın atma.
bu çok trolledi.
Sakın videoyu bitirme.
Dur kırma.
Sakın videoyu
Oğlum o zaman bunu banlayalım.
1628
Hayır. PlayStation'dan giremem bir daha.
Oğlum ama kuzenin 5 saattir bizi trollüyor.
Trollemiyor.
Ben çok oynuyorum.
Öldürüyor.
Siz beni nasıl öldüremiyorsunuz?
Tüm videomuzun içine etti.
Hadi yeter.
C. C.
Ne yaptım arkadaş?
Evet doğru diyor.
Ben trollemiyorum.
Sen trollemiyorsun.
Başka bir ses geldi.
Kuzenin trollüyor.
Başka bir ses geldi. Duydunuz.
Alperen trollemiyor. Hepsini ben yaptım. Sizi full ben öldürdüm.
O zaman daha öldürme.
Duydunuz Ceco.
Tamam.
7600.
Tamam öldürmeyecekler.
Öldürürsen sana artık eşek kafalı lakabını takarım.
Ben yine öldürürüm.
Ceco bak öldürürse diye seni
Yatın yatın. Yatın öldürmeyeceğim.
Beni operatör yap.
Düzgünce oynayalım. Bak sabah oldu.
Öldürürse diye beni operatör yap. Eğer öldürürse banlarım.
operatör yapacağım.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum yapamıyor mu?
Nasıl yapayım
Ya ben şu anda oynamıyorum.
<laughs> ben? Ozan kuzenin yani.
Ben yavaş düşüyorum. İnsanlar gibi düşmüyor muyum?
Evet.
Uçuyorum göklerde.
Ceco oyundan nasıl birine oyundan nasıl bağlanacağını söyle.
Bak şimdi slash yazıyorsun. Ondan sonra kick yazıyorsun. Öyle. <laughs> Bak slash yaz. Ondan sonra KICK yaz. Sonra istediğin oyuncunun adını yaz. Lan!
Ceco yardım.
Beni aşağı attınız. Beni aşağı attınız.
Yatak.
Oğlum ben atmadım.
Banlalı.
Ben atmadım.
Ceco söyle.
Biriniz attı arkamda.
Bunu operatör yapacağım Ceco.
Vallahi yemin ederim ben atmadım. Oğlum yemin ederim ki ben
Tamam ona saldırma, ona saldırma.
Kime saldırdı?
atmadım.
Yazeli var ya, Cecu'ya saldırma. Cecu'ya saldırma. Yazeli Minikos diye şey var ya, Minikos'a saldır.
1784 oyundan ayrıldı.
Ne oldu?
Allah'ım ya Rabbim.
Evet.
Öldürdüm diye oyundan mı attınız korkup?
Ya ben de hala dünyaya giremiyorum.
Ceco iş halloldu, haydi gel devam edelim biz. Biz kasalım.
Tamam.
Ceco bunların hepsi şu anda videoya mı çektin?
Evet.
<laughs> Bakalım YouTube dayı bunları
Arkadaşlar sanırım herkes abonelikten çıkacak bu videodan sonra.
ne diyecek?
Ne olur abonelikten çıkmayın.
Ne yapacaksın?
Bir de onun dışında kanalıma abone olun. Lan çiftleş. Dur.
Kuzenimi davet edin, katılamıyor.
Davet ediyoruz, tamam.
Etme.
Oğlum çevrim dışı kuzenim.
Daha vurmayacak size.
Troll yapıyor troll. Lan domuz çıktı. Domuz çıktı. Ara.
Ben bunları çiftleştireceğim.
Lan buraya.
<laughs>
Yes. Evlendiler.
Evet. Uy! Uy! Uy!
Çocuklarını aşağı
İstek atın.
Lan çocukları oldu.
Oğlum istek atılmıyor işte, çevrim dışısın.
Atın.
İşte çevrim dışısın. Nasıl atalım?
Oğlum bunun annesi babası. Hangisi annesi hangisi babası?
Bak bu babası, bu da annesi. Çünkü bak bunun memeleri var, bunun yok.
Sandığın...
Ne?
<laughs>
Ne diyorsun Cem?
Oğlum ne var lan?
Çünkü bundan memeleri.
İkisini de var lan.
Söyle istek at.
Ne yapıyorsun lan?
Cem istek atsana.
Oğlum atamıyorum ki, çevrim dışı gözüküyorsun bende.
İnternetim yok.
At.
Lan!
<laughs>
Babasını öldürdü.
İnternet.
Babasını öldürdün sen. Ben de annesini öldürdüm.
Çevrim dışını neden çevrim dışı olduğumu anladım.
Artık annesi veya babası yok.
Alperen'e.
Artık annesi veya babası yok.
Artık anne ve babam yok.
Hemen söylesin kuzeni.
Artık sen de yoksun. <laughs> Onu
Alperen
Kuzenim tek kişi, siz iki kişisiniz.
öldürdüm.
Kuzenimi nasıl öldüremediniz?
Ya oğlum bu atıyor bize ama.
Cem yardım etmiyor ki lan, ben tekim.
CO7600
Kuzenimi öldürürdünüz.
Dur lan, ben senin kuzenini öldürürüm ki. Lan sandığımız boşalmış. He, bu farklı.
Baltaladı. Ben de Ozan kontrol bırakmıştım.
Allah'ım ya. Oğlum kılıcım nerede?
Ne?
Yazeli onu aldı ve aşağı atladı.
Ya senin kılıcımı geri ver.
Oğlum ben kendi kılıcımı aldım lan. Ben baktığımda bir tane kılıç vardı, o da benimdi lan.
Aa, özür dilerim.
O almış, o almış, o almış.
Özür dilerim. Arkadaşlar bu saatten sonra Alperen sunucuya kendisi girerse ceza vereceğiz. Lan!
Yazeli de öldü.
Öldürdük.
CO Alperen.
Bu arada ben hayretle şu anda izliyorum.
Hayır.
Ne yaptığınızı hayretle izliyorum ben şu an.
<laughs> Gel lan buraya, gel lan.
Ben yazıları yazacağım. Çocuklara bak.
Gel lan, gel.
Cem bu arada Yazeli sana vurdu.
O bir babasıyla aldı.
Yazeli sana vurmuştu.
Gel işte bu.
Ben gördüm.
Cem bana vurma. Ben sana vurmayacağım.
Bana vurduğun anda seni aşağıya atarım ama.
Eğer bana vurursa Cem bana
Tamam ben sana vurmayacağım.
Bu arada Yazeli sana vurmuştu az önce.
vurursa.
Dur, bana şu anda bir vurmaz mısın?
Cem bana vurdu.
Kankama hiçbir şey yapamazsın. Hayır. Gel lan.
Cece yardım et.
Cece ben sana yardım etmeye çalışıyorum.
Ben kendimi kılıç yapacağım.
Ben bunu öldürmeye çalışıyorum.
Öldür lan.
Nasıl öldüremiyorsunuz? Ha, öldü.
He, öldü.
İşte bu.
C E C O
Aa!
<laughs>
Evrim geçireceğim ha.
Oğlum aşağıya mı indin?
Dünyaya geliyor.
Ha.
İkinci evrimimi yaşayacağım.
Oğlum sen niye ışınlanmıyorsun?
Kanki sonunda bir tane sandığın içinden odun ve yaprak çıktı.
Efendim? Lan!
Evet.
Gel lan buraya. Kankime sen nasıl saldırırsın? Sen kankime nasıl?
Cece onu öldüreceğiz lan.
Kılıcım.
Tamam ben senin...
Leo 7628 dünyanın
Kanki. Mega öldürme suşu.
Ceco sana ve bana kılıç yaparım.
Leon Alperen 1780
Benim kılıcım aşağıya düştü.
Tam ben yaparım.
Lan bu bana vuruyor. Gel lan buraya.
Şu an Alperen vuruyor. Gerçekten. Bakın, bakın. Bakın.
Ya vallahi da Alperen vuruyor.
Ben vurmuyorum.
Sesi de geliyor.
Bakın.
Ya bak artık.
Kanki.
Evet.
Fidan filan çıktı mı?
Bak, bak, bak ben oynamıyorum.
80.
Şimdi telefon tutmaya çalıştı.
Kanki fidan çıktı mı? İçinden.
Bak, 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 bak o vuruyor bak.
<laughs> Vallahi.
Bak, bak o vuruyor bak.
Vallahi.
Ceco.
Efendim.
Kılıç atıyorum sana. Dur bekle.
Tamam at. Çabuk at çabuk.
Bak Cem, Cem, Cem bir baksana ben mi yapıyorum sence?
Alperen vallahi.
Bana verdiniz.
<laughs>
İkimizin de kılıcı var. Ceco.
Evet.
Leon
Durun bir bana saldırmayın. Ben önemli şeylerim var benim.
Lan oğlum kılıcım aşağıya düştü yine. Delireceğim bugün.
Saldırma, saldırma.
Ben bir şey yapmayacağım ya, sen konuş. Ben bir şeye bakacağım.
Gel lan buraya.
Leon Alperen 1784 dünyanın dışına.
Gel. Uy. Arkadaşlar burası PvP alanı bu arada. Bu arada bunların hepsi hiçbiri gerçek hayata dayanmıyordur. Arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle bir alan.
Ceco Alperen'i asla oynuyor. Almayacağım ya. Çok güzel şeylerim vardı, düşürdü beni.
Benim de kılıcım vardı. Arkadaşlar bunların hiçbiri gerçek hayata dayanmıyordur.
Ya oynuyor.
Haberiniz olsun.
Dayanıyor.
Oğlum benim için deme.
Alperen bir daha dünyaya girersen yine banlarım seni.
Arkadaşlar bunların hiçbiri
Alperen yaptı, şu bana atıyor. Görüyorsunuz değil mi?
gerçek hayata dayanmıyordur.
Bakın.
Ama Alperen ve Yağız Ali için aynı şeyi söyleyemem. Belki dayanıyordur onlar için. Alperen, peki bu şey senin için Alperen bu şey senin için
Ha. Ceco, bunun ismini PvP Skyblock yapsana.
gerçek hayata dayanıyor mu?
Bu videonun ismini PvP Skyblock.
Keme.
Oğlum burada niye taş çıkmıyor ya?
Evet.
Kazma yapsak belki çıkar.
Ben yaptım olmadı.
Çok yaşa. Ha, arabanı bulmuşsun Kıvanç.
Evet, ama teyze yaptım, teyze yaptım. Ceco.
Efendim. Aa!
Alperen oyuna girdi mi?
Ne?
Alperen şu anda oyunda mı?
CECO 7068 dünyanın dışına düştü.
Yo. Bizim dünyamızda değil.
Oyuna ciddi oyunda.
Oyunda ama bizim dünyamızda değil.
Bizim dünya...
Şu an Alperen bak böyle.
<laughs> Bu ne?
Alperen eğer bir de dünyamda gelirse ve bize PvP falan yapar, PvP başlatırsa onunla arkadaşlıktan çıkacağım oyununa.
Ama dünyaya girerse ve öyle bir şey yapmazsa.
Sandık çıksın inşallah. Ekranı göster. Ekranı.
Kanki eğer dünyaya girerse ama PvP bizde yapmazsa.
Yağız Ali, ekranı görüyor musun?
Görüyorum. Ama
Bak hatta yakınlaştırayım. Bak çıkarttı seni.
şey.
Şu an gidiyor, seviniyor. Boyu küçük olduğu için göremiyorsunuz da onu.
<laughs> Tipe bak şuna.
Hadi gir de seni trolleyeyim ya. Hadi gir ya. Bir saat gelmek istemiyorum. Hadi gel.
Kimi trolleyeceğim?
Gel ben gir ben.
Kıvanç sen gel anneciğim.
Neden?
Bezini değiştir.
Gel lan.
Değiştir sonra devam.
Çiftleştireceğim.
Sakın, sakın dünyaya girme.
Girersem ne olur?
Girersen de bizde savaşma.
Çünkü çok iyi, çok iyi eşyalar çıkmıştı. Bir sürü odun çıkmıştı. Sen beni düşürdüğün için o bütün eşyalar gitti.
Hemen bir şey çeksin. Hayır hayır, bir çek bir çek bir çek. Hayır hayır. Ya.
Envanterimde sandık var.
Nasıl?
Arkadaşlar buradaki PvP ve savaşların hiçbiri gerçek hayata dayanmıyordur. Tabi aynısını Yağız Ali ve Alperen için söyleyemem.
Alperen bu arada senin grupta attım ve bir daha giremezsin.
Evet, tamam.
Sokmayacağım seni.
Konuşmadan da yani ben konuşmak istediğim
Alperen sen benimle küsmüşsün yoksa sadece Yağız Ali mi?
ya ben Yaser'in sığdığını biliyorum.
Hayır, sen sadece benle mi küssün yoksa sen sadece ben ve Yağız Ali mi küssün yoksa sadece Yağız Ali mi?
Tek Yaser, tek Yaser'e.
Tamam.
Ve ben Yaser'in bir şeyini diyorum. Ama hiç kimse söyleyemem.
Bana? Bana söylemez.
Ben söyleyemiyorum sana.
Kanka ada azıcık yeşillenmiş ya. Hayır.
Ne?
Alperen sen misin Yağız Ali sen misin?
Ben.
Sen.
Ben.
Oğlum Yağız Ali nerede?
Ben. Yazılı yuttum. Yazılı yuttum.
Yağız Ali'yi niye yuttun?
Yedim. Tadı güzeldi.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Dünyaya girmek ister misin?
Anneni atacağım. Hangi?
Benim kurduğum dünyaya.
Şu anda biz Yağız Ali ile Skyblock oynuyoruz.
Ya.
Ne oldu? Kanki?
Alperen, onu söylemeyeceğimi Allah çarpsın demiştin.
Ne?
Kimseye söylemeyeceğini Allah çarpsın demiştin.
Kime?
Bana söyleyebilir misin kanki?
Yok. Oğlum ne söylediğimi hatırlamıyorum ki.
Hayır, sana değil. Sana değil.
Ne söylediğimi
Yok ya.
Söyleyeyim mi?
hatırlamıyorum ki.
Yazeli'yi hemen hem arkadaşlıktan çıkarttım hem de engelledim.
Ya bu konuyu video bitince konuşsak olur mu? Bu konuyu video bitince konuşsak olur mu?
Neco kapat, Neco kapat, ben de kapatıyorum.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Yağız Ali ile beraber buradan konuşacağız.
Ha kanka.
Gece videoyu yaptın mı?
Videoyu bitirmedim.
He, hala duruyor yani.
Hı, kanki içinden ne çıktı ha?
Oğlum Alperen yüzünden odun çıkmıştı ya.
Kemik. Hı.
Alperen beni düşürdü ya. Odunları da almıştım.
Çok kötü.
Bence Alperen'e küs.
Yani sen küssün diye ben de küsmek zorunda değilim. Bence kanki bu konuyu video bitince konuşalım. Çünkü arkadaşlara böyle etkileyemeyiz.
Ya konuşmana gerek var mı? Oynasan konuşmasın.
Ha.
Hayır, ben şarjı.
Niye?